Selamlar arkadaşlar. Bugün Stardew Valley'in 120. bölümündeyiz ve devam ediyoruz. Ada görevlerimizi yapıyorduk. Ada görevlerimizi devam edeceğiz. Bir bakalım mesajlarımız bayağı da burada değil. Caroline göndermiş. Okey. Caroline'in şeyini şöyle bir koyayım. Anam ne yaptım da ben? Koyamıyoruz. Patatesi şuraya koyalım. Patates oluşmaya devam etsin. Şunu toparlayacağım geldiğim gün. Zaten 21. gündeyiz. Son gün buraya zaten efsane bir şekilde şöyle silip süpüreceğim. Tabi adanın görevleri bittikten sonra. Zaten bayağı az bir kaldı. Bölüm bitmek üzere. Yani Stardew bitmek üzere. En sonunda da şu kalan kişilerin hani şeylerine bakarız. Nelerin olduğuna bakarız. Devam ederiz. Kaç doğum günü? Robin'in doğum günü varmış. 10 yaptık Robin'i. Gerek yok. Bakalım şöyle kalplerimiz düşmüş olabilir. Yani bizi sevmiyor olabilirler. Kızların zaten hepsi zaten açıldı. Erkekler kaldı sadece. Şu Sebastian falan kaldı. Leo'nun kalbini yükselteceğiz. Bir de o var. Şimdi bugün şey yapacağız. İlk başta bu görevi yapacağız. Ada görevlerini yapacağız. Savaş hatırası fotoğrafı görevini yapacağız. Yani kolyenin görevlerini yapacağız. Öncelikle kenti bulmam lazım. Kenti, çünkü savaş dediğimize göre kenti bir bulmam lazım. Kenti bir bulalım. Bir tane öğün atayım kendim. Hızlandırma öğünü. Bir hemen kenti bekleyelim burada. Kent gelsin. Krabüs'e ziyarete gidelim bu arada. Hani hemen şeyi yapmak istiyorum. Bitirmek istiyorum bu görevleri. Üzgünüm insanlara vesaire sevmem. Ben de seni sevmem. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şey yapmayacağız. Hadi görüşürüz. Şu aşağıdaki görevim açılmış mı? Ona da bir bakayım. Aşağıdaki görevimiz açılmışsa ona da bir göreve el atabilirim diyecektim. Aşağıdaki görev kapalı. Burada da bir görevimiz var. Burada da görev yapacağız. Aşağıda da görevimiz oluyor. Öncelikle kenti bulalım. Kentle beraber görevimizi bir yapalım. İlk başta kenti bulmam lazım. Kent kurban olayım. Neredesin la? Hadi la. Hadi kent la. Bu da 9'da açıyor. La benim kızların hepsi yatıyor la. Halk evi de yok ki kardeşim. Halk evi görevi olsa. Neyse bekleyelim. 9'a kadar bekleyeceğiz. Hani çiftlikte bir şeyler yapabilirdim ama gerek yok. Robin'e mi gitsem gelsem 2 saniye içerisinde? Yok zaten saat 9 oldu. Gitmeme gerek kalmadı. Kent hadi kent. Çöpü karıştırayım bari. Saat 9 olana kadar.
Korsanın karısının hikayesi. Kalan hatırayı bul diyor. Bu görevimizi yapıyoruz. 9 ol. 9 oldu, güzel. Kent'e gidelim hemen bulalım. Kent neredesin? Kent burada. Kent'e hemen şunu veriyoruz. Şaşırdı. Güzel. Bunu nereden buldun? Birlikte savaşmıştık ve Onur Sevcan kardeşim gibiydi. Ama sadece birbirimiz eve dönebildi. Ölümle yüz yüze geldiğimde dahi cesaretini hiç yitirmedi. Gerçek bir kahramandı, onu asla unutmayacağım. Bunu bana getirdiğin için teşekkür ederim. Benim için anlamı çok büyük. Bunu almanı istiyorum. Yıllardır dolap rafında duruyor. Hiç kullanma fırsatımız olmadı. Domates tuzu gönderdi. Domates tuzunu kime vereceğiz? Biliyorsunuz ki yemek yapan burada kimimiz var? Gaz var. Gas'a vereceğiz. Aslında Gas'a da vermeyebiliriz ama Gas'a mı veriyorduk? Gas'a veriyorduk diye hatırlıyorum ben. Giremeyeceğiz buraya, bekleyelim. Ekmek çıktı lan. Alex'e bir tane şey vereyim. Salata vereyim. Aramız iyi olsun. Çok iyi be. Adamsın be. Ben de 4 olsana kardeşim lan. Hadi la. Hızlıca bir seviye atlayak. Hem ne yapıyor ki? Beni de yok değil mi burada? Ev çok güzel olmuş abi. Gözüm kaldı la evde. Nazar değecek. Yıkılacak mıkılacak bir şeyler olacak. Dur şu Robin'in görevini şeyini yapak ya. Artık Robin'e gideyim geleyim. 12'de açıyor zaten gaz. Yemek tuzunu ona veririz. Sıkıntı yok. Halk eviyle artık işimiz yok. Şimdi geldik buraya. Aa, Penny'nin yanına bir türlü gidemedik biz var ya. Al kız. Doğum gününü hatırlarım tabii ben senin. Unutur muyum? Seni de görmek güzel. Hadi görüşürüz, bay bay. Kendine iyi bak. Dur şu kızıma da vereyim. Belki kilidi açılır. Diyecektim de hiç oralı değil. Hiç oralı değil. Hiç. Hiç on olası yok. Lan yürü git. Kokmuş kız. Dur neyse aşağı ineyim ben. Bir yemek tuzunu verelim artık. Hamamın oraya akşam git demiş değil mi? Akşam gideceğiz o zaman oraya. Dur gördüğüm kişilere hediye vereyim bari de. Aramızı iyi yapalım. Kent hediye vereyim sana. Kaç olduk sen ona? Bakayım Pierre burada. Judy burada. Judy'ye verelim. Judy ile aramız artsın. Judy 10 olur muyuz? Lütfen ya.
Judy 10 ola gayrı. 10 ol. Judy de olmadı. Geçeyim abla. Abigail nerede? Yok. Aa, Abigail buradaymış. Abby burada. Caroline burada. Caroline'a bir verelim. Caroline 10 olmuyor bir türlü. Abby oldu. Kero hadi la. Allah seni kahretsin Kero. Tam saklanıyorsunuz burada, anladım. Her geçen gün aynı şey ya. George'a da gidelim. Rica ederim dayım. Anladım, sen dindar değilsin. Çekil çekil Judy çekil. Tamam, burayı hallettik, hemen çıkalım. Ha bir de Pierre'e de ısınalım artık. Pierre'e de verelim de. Pierre de yükselsin. Yavaş yavaş. Tamam, 12 olmuş. Gaz açmıştır dükkanı. Şunu Gaz'a hemen verelim. Gaz gel buraya. Gaz gel buraya. Tuz getirdim sana, al. Takas ettik. Yıldız içi vadi gülü. Peki. Gül aldık. Gülden kim hoşlanır? Yani tıraşından falan hoşlanan kim vardı? Sydney var. Sydney'e götüreceğiz bunu. Bu güle benzeyen bir tane kız var. O da Sydney. Sydney'e hemen gidelim. Yanlış hatırlamıyorsun, Sydney'e veriyordum. Sydney'e de hemen gidelim. Hem hadi götür beni. Sydney'e yapıştır. Şu kızımızı bir görelim. Yapıştır yapıştır yapıştır. Adam takas yapalım dedi. Gül verdi la. Direkt. Hiç demedi ki. La kardeşim bu ne? Bu neyinden geldi? Nereden geldi demedi. Kokladı kokladı takas etti. Sen de inşallah buradadır. Aferin, buradaymış. Kızımıza verelim. Tamam. Kumanda verdi. Biliyorsunuz ki burada bu oyunda kim televizyon izliyor? Yani burada televizyon izleyen tek kişi var. O da yaşlı amcamız. Yaşlı amcamız da neredeydi? Hemen Yoba'nın tapınağındaydı. Yoba'nın tapınağına gidelim. Amcamıza kumandasını verelim. Ha, Pem de televizyon izliyor ama amcamız kadar değil. Bunu hemen amcamıza götürelim, verelim. Amcamız da görsün.
Evinde midir, Yoba sunağında mıdır acaba? Onu bilmiyorum. Kız ne yaptın? Fıstık. Ha, ben sana vermiştim değil mi? Pardon. Seni konuştuk mu? Konuşmamışız. Bu akşam ne yapsam? Saçımı boyayacaktım, vazgeçtim. Hep aynı şey diyorsun ama saçını bir türlü boyamıyorsun ya. Saçını boyasan hoşuma gidersin. Amcamız burada yok. Yoba sunağında olması lazım. En son orada görmüştük. Ona bir gidelim. Caroline'la ben konuşmadım mı lan? Ha şey konuştuk da. Aha burada amcamız. Amcamıza hemen verelim. Tamam. Buzul parçacığı aldık. Bu buzul parçacığını direkt büyücümüze götürüyoruz. İncelemesi için. Dünya dışı bir tane var. Şey olduğu için. Parça olduğu için. Hemen götürelim büyücümüze. Büyücümüz bunu incelesin. Görev biraz karışık görev. Hani çok fazla dolaşmak zorunda kalıyorsunuz. Kusura bakmayın ama bu şekilde yapılıyor bu görev. Hani yapmak isteyenler bu şekilde yapabilir. Hem bilgilendirme olsun sizin için hem de bu görevi görmüş olun. Aha. Fıstık. Sen benden 10 olur musun fıstığım? Dur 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 dur. Aynen. Tatlış kızımız da 10 oldu benimle. Bugün pazarmış. Bunun da açıldığını görmemiştim. İyi oldu benim için. Gözleme veriyormuş. Artı 2 toplayıcılık gerek yok. Buğday veriyor, gerek yok. Marmelat veriyor, gerek yok. Kızılcık şekeri. Ne veriyormuş bu? Bir şey vermiyor. Gerisinde de bir şeye ihtiyacım yok. Biz büyücüye gidelim en iyisi. Büyücü neredesin büyücü? İnşallah evindedir büyücü. Büyücü buradaymış. Şunu büyücümüze uzatalım. Yok sakıncası yok, al al. Senin olsun. Bunu alabilirsin. Kımıldayan solucan. Solucanı kim seviyor? Bilin bakayım. Tabii ki Willy dayımız seviyor. Solucana bayılır. Geçen gün o kadar yakalattırdı. Bu kız da var ya, büyücüyle arasında bir şey var ya. Şeytan mıdır nedir? Tabii bundan önce oynamıştım da Abigail ile evlenmiştim ama tabii Hale ile evlenmekte umudum vardı. Her zaman. Hale'yi de bugün zaten buraya geldiğimde Hale'yi direktmen 10 yaptım. Bilerek 10 yaptım yani. Direkt olmasını istiyordum zaten. Oldum zaten. Kısa bir vakitte. Şimdi Willy dayımıza da bunu verelim. Willy dayı neredesin? Hadi Willy dayı burada ol. Aferin sana.
Bir süre önce karaya vurdu. Tamam, korsan madalyonu gelmiş. Güzel. Böylece kadının kolyesini bulmuş olduk ve kadının kolyesini vereceğiz. Kadın da kurtulmuş olacağız. Görevimiz tamamlanacak. Geç diyelim. Bir şekilde geç diyelim. Sen ne istiyorsun lan? 20 tane ceviz istiyorsun. 20 tane yok canım. Şimdi kadın nerede? Burada bir yerde olması lazım. Güzel. Hah, kadını buldum sonunda. Buyur ablam. Aha, sevindi. Ay, onu da koklamazsın lan. Denizden çıktı. Ha, temizdir aslında lan. Temizdir oğlum, niye kusuyorsun? O kadar sene denizde çıkmış. Yani onu onurlandırıyorsun da diyebiliriz. Ölmüş birini bekleyeceğine hayatını yaşamalısın. Ya bu çok ağır kaçıyor ama yani şu seçenek yerine hayatını yaşamalısın olsaydı daha iyi olurdu. Ya onun için diyemeyeceğim. Kusura bakma. Önemli değil. Ne yapabilirsin ki? Özel bir tarif. Geçirdiğim yıllar içerisinde bir şey keşfettim. Ne keşfettin ablam? Peri tozu. Okey. Ne veriyormuş bu? Güzel. Önemli değil ablam. Aramız iyi olsun. Bir şey yaptım yok. Sağdan sola, soldan sağa gezindim sadece. Aynı şeyleri tekrarlıyorum. Tamam abla. Aynı şeyleri konuşa konuşa sıkılıyor insan. Şimdi ne yapalım? Gidelim bir şey yapalım. Burada yıktığım gibi çıkmaya başlamışlar.
Şura nasıl la? Bir şey var mı burada? Yok. Peki. Oraya yetmez benim şeyim. Aha. Tamam. Oy maşallah. Tamam, burayı da almış olduk. Şimdik. Aa, burada bir şey var. Güzel. Yok dayı la, ben geldim la. Ha, mantarı yiyerek de yaşıyormuş burada. Bana salyangoz hoca derler. Salyangoz hoca. Bir yıldır bu adanın bitki örtüsünü ve hayvanlarını yaşantısını inceliyorum. Burası gerçekten inanılmaz bir yer. Peki. Sen git, hemen geliyorum dayı. Çadırına git, hemen geliyorum. Bakayım lan, şurada mantar vardı lan. Ananı avradı, mantarlara bak. Mantar varsa ben alırım. Dayımız sevmiyor ama ben mantarı severim. Şimdi dayımıza bir gidelim. Dayı ben geldim. İçeri geleceğim tabii, dışarıda kalacak. Profesör Snail mı? Hoş bulduk dayı. O mağarada kısılı kalmak projemin gidişatını kötü etkiledi. Eski kemik kaynıyor. Mumyalanmış tür olur. Ne bulursam bana getiriyorsun, tamam mı? Bu işin ayırdığım vakte değmesini sağlayacağım. Peki dayı. Sen aç aç sektörü ben hallederim ya. Sen ayıp ediyorsun. Ne varmış burada? Rapor vermeye hazırım. Adada kaç tane mor çiçek bulunuyor? Mor çiçek mi?
Vallahi 23. Bildiğin kabul etmedi. 23 dedim, kabul etmedi. Yarın bir daha deneyeceğiz. Neyse. Bu tarafa gidelim bir bakalım orada ne varmış ne yokmuş. Tam olarak gezmedim o tarafa. Burada bir şey yokmuş ki la. Aa, şurada bir tane ceviz var. Onu alalım. Aa, aşağıda da bir tane ceviz var la. Hop, bir tane aldık. Güzel. Şurada bir delik var mı? Geçecek yer. Oradakini nasıl alacağım la ben? Oradan mı geçiş varmış? Oradan bir tane yol varmış. Burada da geçiş yok. Abi bu neymiş la? Burada da geçiş yok. Aa, varmış lan. Aha, iki tane daha aldım. Güzel. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey yok. Güzel. Buraya nasıl geçiyorum acaba? Şurada da bir yol var ama nereden geliyor acaba? Yani şurada bir yol var mı? Yok. Burada da yok. Tamam, neyse. 3 tane daha almış olduk. Sıkıntı yok. Zaten bugün bu adada yatacağız. Şurada da bir tane şey varmış. Tepsiyle şuna bir bakayım. 3 tane cevher. İyi. Hiç yoktan iyi abi. Lan oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bir dur la. Deli ya. Hemen şey yapmaya çalışıyor. Şimdi orayı açtık. Onu da açtık. Onun görevlerini yapamadık. Neyse, yarın bir daha geliriz. Ben adama gidiyorum. Bugün halledemedik. Ertesi gün hallederiz. Bir de hem buralar çok toparlandı, toparlandı. Burası çok kötü oldu. Burayı da toparlamam lazım. Bunları da koyalım. Başka, oho, efsane, üstümde bir ton eşya var lan. Sat abi, sat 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 sat. Bu ne? Fosilleşmiş bacak. Bu bari yarar galiba. Mumyalanmış yarasa. Bu da yarar sanırsam. Gerisi kalsın. Tatlı patatesler oldu mu? Olmamış. Patlıcanlar var. Neyse, bugünlük yatalım. Yarına burayı bir toparlarız. Tatlı patatesler olsa yapacağım. Olmadı direkt adaya gideceğim. Bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity.
About humanity.